Merhaba arkadaşlar. Bugün Project Playtime oynuyoruz. Direkt girelim maça. Match. Tamam. 7 kişiyle oynayacağız. Bakalım geçebilecek miyiz? İnşallah yaparız ya. Ben kötü oynuyorum çünkü bunda. Chapter 1 ve Chapter 2'ye göre, Chapter 3'e göre. Daha yeni başladım. Önceden oynamıştım ama kötü oynuyordum. Bu sefer inşallah iyi oynarım ama. Hadi başla sen de. Hadi hızlı hızlı. Heh, iki kişi geldi. Bir kişi geldi. Bir kişi geldi. Hadi hızlı hızlı. 5 kişi daha gelmesi lazım. Hadi 5 kişi hızlı gelin ya. Hadi hızlı. Heh tamam. 4 kişi haydi. 4 kişi kaldı son. Ya bu kadar uzun sürmesini istemiyorum hiç ya. Keşke uzun sürmesin. Hadi hızlı hızlı. Hadi be kardeşim hadi ya. Hızlı hadi ya. Hadi. Hadi. Çık geri mi yapsam, ne yapsam? Çık geri değildim. Sansına mı basacağım? Sansür yazıyor ya, ona mı bassam? Ne yapsam? Dur tekrardan yapacağım. Ya da dur bir dakika, bu ne? Bir dakika. Şu ne? Ne? Biz mi Huggy Wuggy oluyoruz? Fit match. Ben Huggy Wuggy'yim. Huggy Wuggy olmak iyidir ya. Hadi hızlı gelin ya. Hadi hızlı. Ya çok bekletiyor ya. Neyse bekleyene kadar duralım.
Ya, bir kişi daha gelmedi daha ya. Bir kişi bile gelmedi daha ya. Hadi be. Ya bir kişi bile gelmedi daha. Ben mi girsem birisine? Neyse ben gireyim birisine. Nasıl gireceğiz onu da bilmiyorum ki. Dur bakayım. Bakacağım. Bir tane odaya girebilsem. Girebileceğim zaten de. Tabii olmuyor. Nasıl yapacağım ki? Ben odaya girmek istiyorum. Bek. Evet. Yok oğlum olmuyor ya. O. Mommy Long Legs olsun ya. Hadi bakayım, hadi gelin. Ellerim ne kadar uzayacağını göreceksiniz şimdi oğlum siz. Hızlı gelin hadi. Hadi hızlı. Video boşa gidiyor şu an bu arada ya. Biraz uzun olacak video arkadaşlar. Hadi be kardeşim ya. Hadi. Hadi oğlum hızlı ya. Hadi ama ya. Oğlum hadi. Ben de bu karakterler açık. Daha başka karakterler açık değil ki. Keşke de. Hadi. Ya daha bir kişi bile gelmedi ya. Neyse bekleyeceğiz artık, yapacak bir şey yok. Beklemekten başka yapacağımız bir şey yok ki. Keşke ben birisine girebilsem ama yapacak bir şey yok. Hadi. Hadi hadi. Hadi. Niye kimse gelmiyor ya? Neyse. Ben <clears throat> canavar olmayacağım o zaman. Canavar olmayacağım ben.
Gelmiyorlar ki ama ne yapacağım? Ben ne yapacağım? Gelmiyorlar. Match. Aha, hemen geldi. Yes. İşte böyle olacak ya. İşte böyle olacak ya. Heh, tamam tamam, hadi hadi, iki kişi daha, hızlı hızlı. Hızlı. Yes. Bir kişi ne olur, ne olur bir kişi. Ne olur. Haydi ne olur. Hadi ne olur. Bir kişi daha gelsin. Hadi bir kişi daha gelsin hadi. Yes be. Başlıyor. Haydi bakalım. İyi şanslar herkese. Bu. Ben bunu seçtim. Allah diğerleri. Hangisi? Bu tamam. Olsun. Olsun. Bir şey olmaz. Ben bunu beğendiğim için seçtim ama gerek da loading map. Başla hadi bakalım. Playtime Factory. Extraction. Haydi hepinize iyi şanslar. Başla. Vallahi ben bunları takip edeceğim. Hiç nereye gideceğimi de bilmiyorum. İlk defa oynayacağım bu sefer. Bir kere oynamıştım ama o zaman da hemen oynadım çıktım. Şimdi hiç oynamayı bilmiyorum, bunu takip edeceğim. Ne yapacağız? Burada ne yapacağız lan? Allah. Bu ne? Yes. Ne oldu şimdi? Neyse. Gidelim biz. Acaba Huggy Wuggy midir? Boxy Boo mudur? Mommy Long Legs midir? Nerede o acaba? Lan birisi geliyor. O mu geliyor yoksa? Hayır hayır, burada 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 burada. Kaç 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 kaç, öleceğim şimdi. Jumpscare yiyeceğim. Ananı avradını geliyor. Ananı avradını geliyor. Siktir git siktir git siktir git siktir git. Ya. Ya hayır. Boxy buymuşum. Ananı avradını orada.
Bu beni ağzıma verecek birazdan ama. Hadi. Karakter senin hızından. Ha tamam, bu iyi. Bu hız iyi. Oğlum o neydi lan az önce? Oğlum. Sağlık yenileniyor herhalde. Oğlum altıma sıçtım lan. Oğlum o kadar hızlı gelinir mi? Bizim karakterin hızına bak, onun karakterin hızına bak lan. Bak bu o kadar hızlı mıydı ya? Of, altıma sıçtım ya. Bitirmemiz lazım bunu bu arada. Hadi. Boxy Boo gelirse altıma sıçarım. Gelmesin ne olur gelme. Aha bir şey aldım. Bir şey aldım. Bir şey aldım. Bir şey aldım. Oğlum ben bir şey aldım. Niye açılmıyor? Ya oğlum iyi de ya. Bak bu mu geliyor? Ananı avradını sikeyim. Abi ne olur ya. Ananı. Ama ananı avradını, kaç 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 kaç. Siktir git. Siktir git. Siktir git. Oğlum. Oğlum korkutup korkutup. Bir şey yaptı birisi ama. Burası neresi? Allah'ım inşallah Boxy Boo görünmez Allah'ım. Allah'ım ne olur Boxy Boo olmasın. Allah'ım ne olur. Havalandırmalardan gidip gidip duruyorum bak. Şimdi bir önüme çıkacak. Böyle gidecek zaten. <laughs> Sikecek beni sonunda. Oğlum az önce öldürüyordu son anda. Oğlum ben burayı niye kapattım ki? Belki biri gelecek. Oğlum zıpla şuradan, bak bu gelecek şimdi. Bizim içimizden geçecek, hadi. Hızlı hızlı hızlı. Hızlı. Hadi.
Oğlum. Ne yapmaya çalış? Ananı avradını. Ananı avradını. Hayır. Hayır. Baxi bu. Git. Tamam, sana yardım edeceğim, bir şey yapacağım. Hadi git abi. Kapat şurayı, kapat kapat kapat. Lan kapat artık. Kapat. Kaç kaç kaç. Oğlum, burayı niye kapatıyorsun ki? Lan açıl hadi. Baxi bu gelecek şimdi. Ne? Ne yapacağım burada? Oğlum hayır, hayır git. Git abi, hayır. Hayır git ya. Hayır git ya. Ya git ya. Ya ağzını almış, nereye götürecek beni şimdi bu? Ya senin Ya oğlum. Neyse, bir el daha oynayalım ya. Ya da next match gelecek zaten, bir şey olmaz. Yine Mommy Long Legs olacağım. Biri gelir mi? Ya birisi gelsin ya. Ben canavar olmak istiyorum ya. Ya hadi gelin ya. Ya gelin hadi. Hadi gelseniz al. Eh be, tamam oğlum ya. Çok da sanki. Geç şimdi bunu oynayalım biz ama. Hızlı geliyor bunda ama. Hadi hadi. Oğlum ben Huggy Wuggy olsam keşke ya. Ama gelmiyorlar ki maça da. İlla. Onlar olmak istiyor. Başla hadi. 4 kişi olursa olsun başla hadi, bir şey olmaz. Oynayalım oynayalım, yeter zaten bize. Lan çıkma. Lan 3 kişi mi oynayacağız biz? Aynen. İnşallah biri sonradan gelir ya. Hadi be.
Hadi be. Ya videonun yarısı boşa gidiyor hadi. Ya neyse bir daha başlatacağım be. Lan bir daha başlatacağım. Heh tamam hadi hadi hadi. Hadi yes yes. Hadi hadi. Hadi ne olur hadi. Haydi. Haydi iki kişi daha gelsin hadi. Hadi hızlı. Run run hadi. Hızlı hızlı. Hadi be artık hadi be. Hadi oğlum. Ah, ha. Ya fark etmez oğlum. Seç işte birini. Neyse. Hangisi seçilirse seçilsin. Ben bunu seçiyorum. Yes be. Bakayım. Hangisini? Değilsin. Allah'ım. Haydi bakalım. Bundan sonra videoyu kapatacağım ben bu arada. Haydi. İyi şanslar. Good luck. Good luck. Hadi. Alırsın. Ben az önce aldım da makine çalışmadı ki. Makine çalışmadı. Ne oluyor lan? Bak birazdan gelecek birisi. Mommy Long Legs midir? Huggy Wuggy midir? Boxy Boo mudur? İnşallah Boxy Boo değildir. Şimdi beni öldürecek o kesin de. Bunları öldüremez herhalde. İnşallah Huggy Wuggy'dir, öyle diyorum ben. En çok sevdiğim Huggy Wuggy onlardan çünkü. Orada mı? Oğlum ne yapıyorsunuz siz? Biraz kenara.
Ya buradan çıkacak gibi geldi bana şu an. Şunun kapısını kapatayım da. Burada ananı. Ne oluyor lan? Lan ne oluyor? Lan ne oluyor? Lan! Götürme, götürme, ne olur götürme. Ne olur. Lan götürme. Lan götürme. Hadi ya götürme. Götürme, götürme. Allah'ım ne olur götüremesin. Hayır. Açıl. Açıl lanet şey açıl. Hadi biri gelip beni kurtaramaz mı? Ya senin Boxy Boo doğacağın yeri sikeyim ben ya. Doğacağın yeri sikeyim ben senin. Doğacağın yeri sikeyim. Açıl lan kapı, açıl. Hayır, geliyor, geliyor, sakın. Sakın ya, hayır. Ya biri gelip bizi kurtaramaz mı ya? Burada bak sabah. Çabuk çabuk kanka, hadi hızlı hızlı ol. Hızlı ol. Hızlı ol, geliyor geliyor geliyor. Ha. Hızlı. Ananın amı. Annenin amı. Ne oldu? Ne? Ya yayın yap. Video çekiyorum burada. Neyse arkadaşlar, bugünkü video bu kadardı. Hadi görüşürüz.